Çalışmalarımız aşırı eğlenceli geçiyor. Çok güzel ve çok faydalı, yani aşırı derecede etkisini gördüm. Benim ablam da bizim takımda, hani onun sayesinde o demişti <laughs> hani kaleye geç diye. O şekilde kaleye geçtim. İyi ki de geçmişim. Gerçekten iyi bir takımda kaleci gerçekten olmak istiyorum. Ya üç büyüklerde ya da yurt dışında bir takımda. Ve özellikle milli takımlarda oynamayı çok istiyorum. Profesyonel kariyer olarak bunları gerçekten yapmak istiyorum.
Küçüklüğümden beri kalecilik yapıyorum. Buraya gelmeden önce o beş sene boyunca hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. Buraya geldikten sonra ne kadar geliştiğimi fark ettim. Ve hani verdiği has da ayrı buranın. Hani normal takımda kaleciler ayrı olduğu için kendini biraz dışlanmış hissediyorsun. Ama buraya geldiğin zaman sanki böyle biraz daha kabul eden bir çevreye gelmiş oluyorsun. İlan gördüm böyle bir spor şeyi için, kulübü tarzı bir şey için. Dedim kalecilik yapmak istiyorum. Ben babam da tamam dedi. Seni götürürüm bir deneyelim dedi. Orada denedim. Sonra devam ettim orada üç sene falan. Sonra öyle devam etti. Volkan Demirel'e örnek alıyorum çünkü hani kalecilikten çok adam biraz daha şey böyle hani kendine güveni var. Şey hani takımını yönetebiliyor. Öbür kaleciler gibi pısırık davranmıyor. Çünkü bazı kalecilerin çoğu sesini çıkarmaz, konuşmaz. Volkan ama biraz daha şey geliyor bana böyle oyunu kontrol eden bir kaleci gibi geliyor.
Gel Poyraz. Gel oğlum. Aferin sana, evet.
Memleketten iyi kaleciler çıkacağına inandığım için bu işi yapıyorum. Ee, çok şükür şu anda da çok iyi gidiyor. Katılım çok iyi. Çocuklarımızın gelişimi çok iyi gidiyor. Ee, birkaç kalecimizi transfer ettik. Elimizde inanılmaz yetenekli çocuklar var. İleride çok büyük yerlerde oynayacaklarına inandığımız çocuklar var. Biz çocukların hem mental olarak hem fiziksel olarak gelişmelerinde yardımcı oluyoruz. Şu anda e, bir kalecimiz Galatasaray'a transfer oldu. E, bir kalecimiz de şu an orada deneniyor Galatasaray'da. Tabii ki bu çocukların ben ileride milli takımlarda çeşitli yaş gruplarında A milli takım seviyesinde oynayacaklarına inanıyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum. İnanılmaz. Keşke bu işi, keşke bu işi ben e, aşağı yukarı iki bin dörtten e, işte on beş on altı yıldır gurbet geziyorum. Kaleci antrenörlüğü yapıyorum. Anadolu'nun çeşitli kulüplerinde e, profesyonel kaleci antrenörlüğü yaptım. Keşke ilk diplomayı aldığımda bu işe başlasaydım. Evet, aferin. Güzel. Haydi. Evet, gel oğlum. Gel. Evet, aferin. Güzel.
Tut ya. Ha? İşareti etrafından dön. Bak şimdi. Ha? Bak şimdi. Evet. Gol atacağım, gol. Bak. Bak bu tarafa gelince elimi dokunacağım. Haydi. Vur sen bacak arası. Tut ya. Evet, haydi. Haydi. Evet.
Evet, kalk bir daha yuvarlak, kalk. Evet, bir daha. Evet, gel şimdi öne doğru. Gel. Hadi, hadi, hadi daha çabuk. Gel öne. Gel. Evet, gel. Gel öne doğru. Gel. Evet.